Merhaba arkadaşlar, şimdi yeni bir konuyla birlikteyiz. Aslında coğrafi konuma devam ediyoruz. Yine matematik konum konumuz ama içinde enlem var. İçinde boylam var. Yani biz matematik konumu, yani mutlak konumu paraleller ve meridyenlerle anlatıyorduk ya. Paralel demiyoruz da bu sefer enlem diyoruz. Yani kutuplara doğru gidildikçe değişen şeyler. Ya da meridyen demiyoruz da boylam diyoruz. Şimdi sıra enlemde, hazırsanız başlayalım arkadaşlar. Şimdi sorumuzda, bizim sorumuzda bize genelde hep şeyden söz ederler. Sorularda derler ki mesela işte ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe ifadeleri olur sorularda mesela. Bu ifade beni hep enleme taşır. Yani ben ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe değişen şeylere enlem diyorum. Mesela kutuplara doğru gidildikçe güneş ışınlarının düşme açısı daha dik midir yoksa eğikleşir mi? Gölge boyları kısa mıdır, uzar mı? Sıcaklıklar ne olur kutuplara gidildikçe azalır gibi gibi ifadeler enlemle ilgili olacak. O zaman gelin bir bakalım. Bakalım, diyoruz ki yeryüzündeki bir noktanın ya da bir şehrin ya da bir merkezin ekvatora olan uzaklığının açısal cinsten değerine biz ne diyoruz? Enlem diyoruz. Mesela on kuzey enlemi diyoruz. Yani ekvatora on derecelik bir açısı var anlamında. Ya da işte örneğin kırk beş kuzey enlemi. O zaman ekvatorla arasında kırk beş derecelik bir açı var. Mantık bu. Peki enleme bağlı olarak neler değişir? Yani kutuplara doğru gidersem neler değişir? Bakın, ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe güneş ışınlarının düşme açısı ne olur? Küçülür. Yani şöyle söylüyorum size. Bir tane dünya çizdim. Bir tane ekvator çizdim. Şuradan güneşi gönderdim. Güneş ışınları ekvatora doksan dereceyle geldi. Ama bakın, kutuplara doğru gidildikçe gidildikçe açı ne olur? Açı gittikçe küçülür, değil mi? Kutuplara doğru gidildikçe açı küçüldüğü için, güneş ışınlarının açısı küçüldüğü için gölge boylarımız da ne olur? Uzar. Yani ekvatorda güneş ışınları dik geldiği için gölgeler kısa ama kutuplara gidildikçe ışın eğikleştikçe, mesela güneş ışınları bana eğik gelince gölgem uzar. O zaman diyorum ki ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe cisimlerin gölge boyları ne olur? Uzar diyoruz. Ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe sıcaklıklar tabii ki azalacak.
Ve denizlerdeki buharlaşma da azalacak. Mesela Akdeniz'den Karadeniz'e gittiğim zaman hava soğudu mu? Soğudu. Soğuduğu zaman Karadeniz daha az buharlaşacak. Daha az buharlaşınca bu sefer tuzluluk azalmış olacak. O zaman kutuplara doğru gidildikçe denizlerin tuzluluk oranı ne olur? Azalır. Dikkat. Ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe kalıcı kar alt sınırı, tarım sınırları, orman sınırları, yerleşme sınırları alçalır. Yani şunu demek istiyorum. Mesela ekvatorda bir tane dağ çizdim. Orta kuşakta bir tane dağ çizdim. Bir tane de kutuplarda çizdim mesela. Şimdi ekvatorda kalıcı kar ararsam aşağılarda mı ararım, yukarılarda mı ararım? Yani alçaklarda mı ararım, yükseklerde mi ararım? Ekvator zaten sıcak. Sıcak olduğu için erimeyen karlar olsa olsa nerede olur? Kutuplara yakın yerlerde olur. O zaman ekvatorda kalıcı karlar yukarıda. Bakın bir tık kutuplara doğru geldim. Hava soğudu. Bu sefer kalıcı karlar daha aşağılara indi. Yani şu taradığım yerin kalıcı kar olduğunu düşünürseniz o zaman diyorum ki ekvatordan kutuplara bir adım bile atsam hava soğuyor ya mesela. Soğuyunca erimeyen karlar artar, aşağı doğru iner. Hatta kutup noktasına gittiğim zaman da dağın tamamı nedir artık? Kalıcı kardır. O zaman diyebilir miyim? Ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe güneş ışınları daha eğik geldiği için, tutulmaya daha fazla uğradığı için hava daha fazla soğur. Yani ısınmaz. O zaman erimeyen karlar artar. Erimeyen karlar artarsa deniz seviyesine doğru alçalır. Mesela tarım yapsam, hayvancılık yapsam ya da bir yerde yerleşme açmak istesem kutuplara doğru gidince hava soğuyunca, e, soğuk olunca aşağılara yapmak zorundayım bunu. Evimi aşağı yapacağım çünkü hava soğudu. Ama ekvatorda çok yükseklerde evde yapabilirim, tarım da yapabilirim, hayvancılık da yapabilirim. O zaman diyorum ki ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe kalıcı kar sınırları deniz seviyesine yaklaşır. Tarım, hayvancılık, ormancılık, yerleşme sınırları da mecburen üşüdüğümüz için aşağılara kaçarız. Onlar da deniz seviyesine yaklaşır demek istiyoruz. Tamam mıdır? Mantığını anladınız hava soğuduğu için. Ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe dünyada çizgisel hız azalır arkadaşlar. Dünyanın şeklinden dolayı dünya ekvatorda daha hızlı döner, kutuplarda daha yavaş döner. E, ayrıca e, kutuplara doğru gidildikçe hatırlarsanız tan ve grup süreleri de ne olurdu? Uzardı. Yani e, kutuplarda dünya daha yavaş döndüğü için, daha yavaş döndüğü için güneşin doğuşu daha uzun sürer.
Batışı da daha uzun sürer. Tan ve grup süreleri, yani romantik dakikalar derdik hatırlarsanız. Yine ekvatordan kutuplara gidildikçe gece gündüz süre farkları artar. Yani ekvatorda gece gündüz işte on iki saat gece, on iki saat gündüz, fark yok ki. Ama mesela kırk kuzeye gittim, on dört saat gündüz, on saat gece. E biraz daha gittim kutba doğru, mesela on altı saat gündüz, sekiz saat gece. E ne oldu? Farklar gittikçe artıyor arkadaşlar. Yine bakın kutup yönlü rüzgarlar, yani kutuplardan gelen rüzgarlar sıcaklığı azaltır. Ama ekvatordan gelenler ise sıcaklığı ne yapar? Artırır. Benden size tavsiye. yüzde yüz değil ama sorularda yüzde doksan hep böyle. Ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe ifadeleri enlemle ilgili dikkat. Ekvatordan kutuplara gidildikçe ifadeleri enlemle ilgili, buna dikkat diyorum arkadaşlar. Peki. Geldim şimdi bir soru. Yedinci soruyla birlikteyiz arkadaşlar. Aşağıda verilenlerden hangisi enlemle açıklanamaz? Kutuplara doğru gidildikçe gece gündüz süre farkının azalması. Bir dakika. Kutuplara doğru gidildikçe gece gündüz süre farkı azalır mı? Artar mı? Artar. E, soruda azalması denilmiş. O zaman bu cümle yanlış. Ekvatordan gelen rüzgarlar sıcaklığı artırır. Evet. Kutuplara doğru gidildikçe sıcaklıklar azalır. Doğru. Ekvatorda kalıcı karlar aşağıda mıdır? Yükseklerde midir? Hava sıcak olduğu için kalıcı karlar, erimeyen karlar yükseklerdedir. Evet, sıcak çünkü enlem ışınları daha dik açıyla alır. Ekvatora yakın olan denizlerin tuzluluk oranı daha fazla. Çünkü sıcak denizler daha çok buharlaşır. Buharlaşırsa su gider, tuz kalır. Su gider, tuz kalır. Onun için tuzluluk oranı da oldukça fazla olur. Bu yüzden Türkiye'de mesela Akdeniz'in tuzluluğu Karadeniz'den daha fazla. Çünkü Akdeniz ekvatora daha yakın. Dikkat. Peki. Devam, geldim sekizinci sorumuza. Bir yerin ekvatora uzaklığının açı cinsinden değerine enlem denir. Tamam, olabilir. Adam istediği ifadeyi kullansın. Sorduğu şey enlem mi? Enlem. Buna göre aşağıdakilerden hangisi? Hangisi üzerinde enlem etkili değildir? Enlem etkili olmayacak. Gölge boyunu etkiler mi? Enlem gölge boyunu etkiler mi? Kutuplara gidildikçe gölge boyları uzar. Evet. Fay hatlarının dağılışı. Hadi canım. Fay hatlarının dağılışı yerin içiyle ilgili bir şey. Yer yapısı bu. Ben buna özel, yani göreceli konum desem sanki daha doğru değil mi? O zaman cevabım Bursa.
Denizlerin tuzluluk oranını enlem etkiler. Kutuplara gidildikçe tuzluluk oranı azalır. Bitki örtüsü enlem sıcaklığı etkiler. Sıcaklık da bitkileri etkiler. Kutuplara gidildikçe hava soğuduğu için bu sefer daha iğne yapraklı ağaçlar görülebilir. Aynen. Peki kutuplarda yerleşme üst sınırının yüksekliği nasıldır? Kutuplara doğru gidersem hava soğuduğu için insanların yerleşebileceği alanlar daha yukarılarda mıdır? Yoksa üşüdüğümüz için daha aşağıda mıdır? Daha aşağıdadır. Bunu da etkiledi. Cevabımız Bursa oldu arkadaşlar. Peki geldim. Geldim yeni bir hap bilgiye. Enleme devam ediyoruz. Peki aynı enlem üzerinde bulunan noktalardan mesela ekvatorumu çizdim. Bir tane enlem çizdim. Şu noktaya mesela şu noktaya A dedim. Bu noktaya da B dedim. A ile B'nin hangi özellikleri aynıdır ya da farklıdır? Aynı enlemde olan A ve B. Ekvatora uzaklıkları aynı mı? Evet. Ekvatora uzaklıkları bakın aynı. Çizgisel hızları aynı. Paralelleri aynı. Yer çekimleri aynı. Peki çizgisel hızları aynıysa tan ve gurup süreleri, yani güneş doğarken o izlediğimiz an ya da batarken o izlediğimiz an, hani ne gece ne gündüz alacakaranlık, biz ona alacakaranlık süresi diyoruz. Tan ve gurup süreleri. Gece gündüz süreleri aynı. Hatta gece gündüz süreleri aynı. Gece gündüz süre farkları da aynı olur bu adamların. Devam ediyorum. Alacakaranlık süresi, tam ve grup süresi zaten benzer şeyler. Aynı. Cisimlerin gölge boyları aynı. Işınları alma açıları aynıysa, bu adamların güneş ışınlarını alma açıları aynıysa gölge boyları da aynı olur. Güneş ışınlarını alma açıları otomatikman aynı zaten. Gölge boylarını da aynı dedik. Gölge yönleri de aynı mıdır? Yönleri. Mesela aynı enlemde olan yerler. Mesela A'da B'de güneşi aynı taraftan aldığı için ikisi de güneyden alır güneş ışınlarını, değil mi? Mesela orta kuşakta olan bir kişiyi düşünelim. İki şehri düşünelim. Mesela Türkiye'de. Türkiye'de her yer güneş ışınlarını güneyden alır. Çünkü güneyimizde ne var? Ekvator var. Güneşi güneyden alan bir cisim gölgesi nereye düşer? Arkaya. O zaman güneşi güneyden alırsa gölgeler de kuzeye düşer arkadaşlar. Bulundukları iklim kuşakları aynı. Yani A ve B'nin iklim kuşağı, mesela orta kuşaktalar ya da Akdeniz iklim kuşağındalar. İklim kuşakları aynı ama iklimleri aynı desem yanılabilirim. Niye? Mesela Çanakkale ile Erzurum yaklaşık aynı enlemdeler. Aynı enlemdeler ama e, iklimleri aynı diyemem. Niye? E, biri yüksek biri alçak olabilir. Ki zaten Erzurum yüksek, daha soğuk. O zaman aynı enlemde olan yerlerde İklim kuşakları aynı ama iklimleri aynı diyemem çünkü özel konumlarını bilmiyorum. Dikkat, özel soru, dikkat. Gelirse yanılırız. Aman aman. Bulundukları iklim kuşaklarını aynı dedik. Meridyenler arasındaki mesafe burada aynı. Hocam nasıl aynı oluyor? Şöyle mesela bir, bir enlem üzerinde geçen bir meridyen üzerindeki mesafeler her yerde aynı. Yani aynı enlem üzerinde şuradaki mesafe ile buradaki mesafe, buradaki mesafe aynı. Çünkü kuzeye güneye gidip gelmiyorum. Aynı hizada geziyorum yani. Ondan dolayı aynı enlem üzerinde geçen meridyenler arasındaki mesafeler nasıldır? Aynıdır dedik arkadaşlar. Ama kuzeye gidersem tabii ki daralır kutuplara doğru. Onun için dikkat dedim. Devam ediyorum arkadaşlar. Geldim geldim geldim. Bir soru daha. Yukarıdaki haritada aynı enlem üzerinde yer alan şehirler gösterilmiştir. Tamam. Aşağıdakilerden hangisi bu şehirler için ortak özellik değildir? Şimdi bunlar aynı enlemdeler değil mi? Aynı enlemde çizgisel hızlar aynı. Gece gündüz süreleri, gece gündüz süreleri aynı enlemde aynı. Işınların düşme açıları aynı. Yer çekimleri aynı. Mesela alacakaranlık süreleri, tan ve grup süreleri, çizgisel hızları, ekvatora uzaklıkları hep aynı. Sıcaklıklarının aynı olup olmadığını ne bileceğim? Işınları alma açıları aynı ama sıcaklık üzerinde sadece güneş mi etkili? Yükselti etkili değil mi? Denizellik etkili değil mi? Karasallık etkili değil mi? Onun için sıcaklıkları ya da iklim özellikleri aynıdır diyemem. Cevabım Denizli oldu, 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 oldu. Devam arkadaşlar, geldim on numaralı soruya. Bakalım. Haritada bazı şehirler numaralandırarak enlem dereceleri de gösterilmiştir. Bu şehirlerle ilgili hangisi yanlıştır? Tamam, okuyalım. bir ve üç numaralı şehirlerin ekvatora uzaklıkları eşittir. E bir ve üç aynı enlemdelerse, enlemleri aynıysa ekvatora uzaklıkları aynı. Çizgisel hız dört numaralı şehirde daha fazla, en fazla. dört numaralı şehir bakın ekvator, ekvator çizgisel hızın en fazla olduğu yer, doğru mu? Doğru. Dördüncü şehirde tamam buldum ekvator. Öğle vakti gölge yönü yılın bazı dönemlerinde kuzeye düşer. Mesela örnek veriyorum. Güney yarımküre yaz yaşadığında, yani yirmi bir Aralık'ta. yirmi bir Aralık'ta güneş ışınları güney yarımküreye dik gelir değil mi? Güneye dik gelir. Işınlar güneydeyse o zaman dört numaralı ekvatoral bölgedeki dört numaralı şehir ışınları güneyden aldığı için gölgesi kuzeye düşer. Ama Kuzey yarımküre yaz yaşadığı tarihte, yani yirmi bir Haziran'da güneş ışınları, güneş ışınları yengeç dönencesine dik geldiği vakit bu sefer dört numaralı merkez güneşi kuzeyden görecek. Güneşi kuzeyden görürse gölgesi güneye düşer. O zaman diyorum ki dört numaralı şehir öğlen vakti gölge yönü yılın bazı dönemlerinde kuzeye, bazı dönemlerinde de güneye düşebilir. Dikkat. Devam. iki numaralı şehirde gece gündüz süre farkı en azdır. iki Allah'ım. Kutuplarda gece gündüz süreleri yılın her günü aynı. on iki saat gece, on iki saat gündüz. O zaman ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe gece gündüz süre farkları artar. O zaman iki numaralı yerde mi gece gündüz süre farkı daha az? Yoksa dört numaralı yerde mi gece gündüz süre farkı daha az? Ekvator burada. Onun için bu cevabım yanlış. Birinci şehirde yerel saat yıl boyu diğerlerinden daha geridir. Çünkü birinci şehir batıda, saatler daha geridir arkadaşlar. Cevap Denizli. Peki devam arkadaşlar, geldim. Geldim boylama şimdi. Boylamda ne var arkadaşlar? Boylamda yeryüzündeki herhangi bir noktanın başlangıç meridyeni olan uzaklığına açı cinsinden değerine boylam diyoruz. Yani mesela bir yerin ekvatora olan konumuna enlem diyorduk, yani enlem. Ama başlangıç meridyenine göre ise doğuda mı batıda mı? Doğudaysa ne kadar doğuda? O, o boylam oluyor. Şimdi aynı boylamda yer alan noktalarda düşünün ki siz daha iyi görün diye ben birazcık aşağı kaydıracağım ve bu sorudan faydalanalım. Bakın aynı meridyen var değil mi? M, N, P, R, S, M, N, P, R, S aynı meridyen. Peki aynı boylamdalarsa yerel saatleri aynı. Aynı boylamda olan yerlerin yerel saatleri aynı. Öğlen vakitleri aynı. Yani bunların öğlen vakitleri aynı. Hocam niye? Mesela M'de saat yerel saati olarak on iki ise S'de de yerel saat on iki olmaz mı? İkisinde de öğlen vakti aynı. Yani on iki, on iki, on iki demek öğlen vakti demek. O zaman öğlen vakti demez de ösym öğlen vakti demez de güneşin en tepede olduğu anda diyemez mi? Aynı şey. Evet hocam aynı. Ya da öğlen vakti demez de gölge boyunun en kısa olduğu anda diyebilir. Öğlen vakti gölgenin en kısa olduğu an. Ekinokslarda güneşin doğuş batış saatleri aynı. Niye? Çünkü yirmi bir Mart yirmi üç Eylül'de güneş aynı anda doğar, aynı anda doğar, aynı anda batar arkadaşlar. Tamam mıdır? O da aynı. Saat dilimleri de yerel saatlerde zaten aynı dedik. Peki boylam yerel saati etkiler. Hani enlem gibi birçok şeyi etkilemiyor. Saatlerle ilgili bir şey gördüğünüz zaman hemen siz boylam deyin arkadaşlar. Geldim on birinci sorumuza.
Yukarıdaki haritada verilen M N P R S, M N P R S noktaları aşağıdakilerden hangisi bakımından yıl boyunca aynı değildir? Aynı boylamdaysa yerel saatleri, saat dilimleri aynı mı? Aynı. Öğlen vakitleri nasıldı? Öğlen vakitleri saat on iki ise hepsinde on iki, öğlen vakitleri aynı. Güneşin doğuş batış saatleri yılın tamamında mı? Yoksa sadece ekinokslarda mı? Neden ekinokslarda biliyor musunuz? yirmi bir Mart ve yirmi üç Eylül tarihlerinde gece gündüz eşit olduğu için güneş aynı anda doğar, aynı anda batar. Bir daha söyle hocam. Aynı boylam üzerinde. yirmi bir Mart'ta ve yirmi üç Eylül'de güneş aynı anda doğacak, aynı anda batacak. Ama soruda yıl boyunca demiş. Ama benim söylediğim şey ne? yirmi bir Mart ve yirmi üç Eylül. Sadece yirmi bir Mart yirmi üç Eylül'de güneş aynı anda doğup aynı anda batar. Yılın her günü değil. Gördünüz mü tuzağı? Aman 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 aman. Başlangıç boylamına açısal uzaklığı. Yani mesela şurası, örnek veriyorum ben. Atıyorum hani. yüz elli doğu ise mesela yüz elli doğunun başlangıç meridyeni her yerde yüz elli derecelik farkı var. yüz elli derece. Başlangıç meridyenine uzaklık demiyorum. Uzaklık olunca meridyenler daralıyor. Açısal olarak aynı. Güneşin en tepede olduğu an zaten öğlen vakti demek. O da aynı. Sorumuzun cevabı Ceyhan oldu arkadaşlar. Peki geldim geldim geldim. Bir hap bilgi daha. Yerel saat hesaplaması yaparken nasıl yapıyoruz? Bakın dünya batıdan doğuya doğru döner. Değil mi? Batıdan doğuya doğru. O zaman önce güneş doğuda doğar. Sonra batıda doğar. O zaman doğuya doğru gidildikçe yerel saat daha ileridir desem doğru mu? Mesela Çanakkale'den Erzurum'a giden bir kişi Erzurum'da yerel saat Çanakkale'den daha ileridir diyebilir mi? Diyebilir çünkü daha doğuda. Peki ben yerel saati nasıl hesaplıyorum? Bakın önce aralarında boylam farkını alıyorum. Aralarında kaç boylam var mesela? on boylam var değil mi? on. Yani on meridyen var. E her meridyen arası kaç dakikaydı? dört dakikaydı. Hemen on meridyeni dört dakikayla çarpıyorum. kırk dakikalık bir fark var diyorum. Bu kırk dakikayı eğer saat olarak bakın daha doğudaki bir yeri istiyorsa, sorduğu yer daha doğudaysa, daha doğuda saatler daha ileri olacağı için, ileri olması için üzerine eklerim.
Mesela düşünün ki elimde bir saat var. Saat on sıfır sıfır. yirmi dakika ileri gitmem için toplayacağım on yirmi edecek. yirmi dakika geri olması için çıkaracağım dokuz kırk yapacak bu sefer. O zaman diyorum ki boylam yani meridyen dört dakikayla çarpılır. Sonuç saate çevrilir. Siz bilirsiniz, saate çevirebilirsiniz. Sorulan yer daha doğuda ise o saat, o dakika onun üzerine toplanır. O zaman gelin hemen sorumuza geçelim. otuz doğu meridyeninde bulunan bir yerde yerel saat on beş sıfır sıfır. Allah'ım dikkat! kırk beş doğuyu sormuş. otuz doğu mu daha doğuda? kırk beş doğu mu daha doğuda? kırk beş doğu. Arada kaç meridyen var? otuz, kırk beş. on beş meridyen var. on beş ile dördü çarparsam kaç saat eder? altmış dakika. bir saat eder. Kolay. Peki sorduğu yer daha batıda mı daha doğuda mı? Sorduğu yer daha doğuda. kırk beş doğu daha doğuda. O zaman bir saat daha ileri olur. O zaman ben on beş sıfır sıfırın üzerine bir saati eklersem sorumun cevabı on altı sıfır sıfır olur. Olay bitti. Başka bir şey yok. Geldim son sorumuza. Bakın şuna bakalım. kırk beş doğu meridyeninde bulunan bir yerde yerel saat on iken saat on. Sorduğu yer on beş batı. Şu soruyu hemen şu tarafa çekiyorum. Sizin için şöyle yapıyorum. Sıfırı çizdim. Değil mi? Şöyle yapayım hatta. Bakın. Şuradan geldim, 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 geldim. Sıfırı çizdim. kırk beş doğuyu, kırk beş doğuyu do-, sağ tarafa koydum. kırk beş doğu daha doğuda. on beş batı, batı başlangıç meridyeninin batısında. on beş batıyı da şuraya aldım. Mesela diyorum, öylesine çiziyorum. Şimdi kırk beş doğuda yerel saat on ya. Şuraya dedim ki senin saatin on sıfır sıfır. Bana neyi sormuş? on beş batıyı. Önce diyorum ki aralarında kaç meridyen var? Biri kırk beş, biri on beş. Arasında kaç meridyen var derken sakın hocam kırk beşten on beşi çıkardım. E otuz çıktı. Hayır. Arada sıfır var. Yani sıfırdan kırk beşe gidene kadar zaten kırk beş tane geçmiş. Bir de on beşe gidene kadar on beş tane geçmiş. Arada sıfır olursa, yani biri doğuda biri batıda olursa meridyen farkını bulurken topluyorum. Düşünün ki arada e, e, bir sayı doğrusu gibi düşünün. Arada sıfır var. Mesela şöyle söyleyeyim. Eksi beş ile artı beş arasında kaç sayı var desem on sayı var. Yani baktığın zaman beş tane artıda beş tane eksi de on tane sayı var. Değil mi? Doğru mu? Şimdi burada da kırk beş tane doğuda, on beş tane batıda toplam kaç yaptı? altmış yaptı. altmış tane meridyen var. Ama ikisi bir tarafta olsaydı, on beş doğu kırk beş doğu olsaydı çıkaracaktım, otuz bulacaktım. Doğru.
Ama biri doğuda biri batıda olunca meridyen farkını toplayarak buluyorum. Çünkü arada sıfır var. Kaç tane meridyen farkı var? altmış. Her meridyen arası kaç dakikaydı? dört dakika. altmış çarpı dört iki yüz kırk dakika değil mi? iki yüz kırkı saate çevir istersen. Hemen altmışa böldüm. Kaç saat yaptı? dört saat yaptı. iki yüz kırk dakika dört saat yaptı. Sorduğu yer daha batı değil mi? Daha batı olunca daha batıda saat daha ileri mi? Daha geri mi? Daha geri. O zaman on beş sıfır sıfırdan bakın arkadaşlar düzeltiyorum hemen düzeltiyorum. Buraya geldiğim zaman on sıfır sıfırdan arkadaşlar dört saati çıkardığım zaman o zaman saatim sıfır altı sıfır sıfır, cevabım altı. Tamam mıdır? Ne yaptım? Boylam meridyen farkını buldum. dört ile çarptım. Meridyen farkını bulurken biri doğuda biri batıdaysa toplayıp dört ile çarptım. İkisi de aynı taraftaysa doğu doğu ya da batı batıysa ikisi çıkardım, dört ile çarptım. Bulduğum dakikayı ya da saati daha doğuda bir yer istenirse üzerine ekledim. Daha batıda bir yer istenirse çıkardım. Çünkü sorduğu yer ondu, verdiği yer ondu. Daha batıyı sorduğu için daha geri olacak. ondan dört saat geri geldim. Sorumun cevabı altı oldu arkadaşlar. Diğer dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.